Merhabalar arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizinle profil fotoğrafınızı nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi bu şey için duraksamalar yapacağım. Duraksamalar için özür dilerim. Ama şifreleri görmenizi istemiyorum. Bir de birazcık sessiz olmam gerekiyor. Şu anda annemler uyuyor. Ben gizli gizli video çekiyorum. Google'a şeyine girin. Google yazın. Google nokta com nokta tr'ye girin. Burada önce ben şu şey gireyim, şu hesap değiştirme şeyine gireceğim. Bakın şurada gördüğünüz gibi şu abimin hesabındayım şu anda da. Evet arkadaşlar, duraksama yapıyorum. Evet arkadaşlar, duraksamayı duraksattım o şeyi. İnşallah doğru yapmışımdır. Hesabıma geçtim. Arkadaşlar ben şöyle çekeceğim. Yüzümü görmenizi istemiyorum fazla. Sevmiyorum yüzümü görünmesini. Şu şey var ya. Şu hesap şeyi, durun şöyle döndüreyim şurada etraf. Bakın bu. O şeyi siz giriyorsunuz, basıyorsunuz. O da fotoğraf şeyi var. Fotoğrafınız yoksa onun o şey, o çıkan yazının üstüne tıklayın, böyle tam ortasına tıklayın. Orada zaten resim çekme şeyi çıkıyor sizin. Kamerayı dönüp çekebilirsiniz, kendiniz çekebilirsiniz. Ben yüzümü görmenizi istemiyorum da. İşte öyle yapacağınız orada o resmi de sonra ayarlayarak bu bu profil fotoğrafınızı yap profil fotoğrafınızı yapacaksınız istediğiniz şeyi. Yalnız ben biraz daha çalışacağım. Ondan sonra bir tane daha video yapacağım. Onu da size iyice anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bir duraksama yapalım. Arkadaşlar Brawl Stars'a girip geliyorum. Arkadaşlar tekrar ben. Arkadaşlar tekrar ben. Çünkü size bir şey söylemeyi unutmuşum. Kaydı zaten Allah'tan duraksamayla yapmıştım. Bakın şöyle. Şuraya var ya, şurada döndürüyorum bak. Benim hesap şeyime ben fotoğraf koymadım daha. Çünkü bilmiyordum. Ben de yeni video izledim. Oradan öğrendim. Size de göstermek istedim.
Evet, bu profil fotoğrafımızı yapalım. O yanındaki bu şeye. Bu şeye tıklayacağınız, orada oradan o söylediğim gibi ortaya tıklayacağınız. Ortaya tıklayacağınız. Sonra da sizin zaten size verecek. Yalnız benim kameralarım bozuktu. Böyle başka bir şey çekemiyorum. Sadece kendim çekebiliyorum. Ben de kendimin yüzümün görünmesini istemiyorum. O yüzden de gösteremeyeceğim size maalesef. Sadece anlatıyorum. Bakın şu. Bakın şu. Bir kez daha göster. Şu. Bak şu Z değil. Yanındaki bu. Onu tıklayacağız. O kadar. Onu tıkladıktan sonra istediğinizi yapabilirsiniz bunu. Yine bilgilendirip bir video daha yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Yok, görüşürüz değil. Bir şey daha hatırladım. Arkadaşlar en son attığım video vardı. Hani uf, ismini unutuyorum hep. Dur arkadaşlar, ben hemen girip ben hemen duraksama yapayım, gireyim. Evet arkadaşlar, gene sizinleyim. Bakın o şeyi yaptık. Bakın bu ben bir ay boyunca video atma, atmamın sebebi neydi biliyor musunuz? Aslında ben o kadar çok video çektim ki birikti hepsi. Neden birikti? Çünkü ben video atmayı bilmiyordum. Abim de bana söylemiyordu nasıl atıldığını. Abim biliyordu bir tek. Çünkü bir zamanlar o da YouTuber'dı. Kapattı ama kanalını. İşte o şeyi o şey için yaptık. O şey için isteyecektim ondan ama akşam öğrendim kendi kendime. Video çekmeye başladım. Video çekip atmaya başladım. Eski videoları atıyorum. Bakın şuraya yorum yazacaktım arkadaşlar size.
Çocukcağızla oynardık ne güzel işte.
Bak arkadaşlar bir şey oldu, sorun oldu. Bakın buraya bir şey yazamadım ben. Yazıyorum geri alıyor. Ne yazacaktım biliyor musunuz? Neydi? Sizi seviyorum falan yazacaktım. İşte bu şeyin ismini hep unutuyorum arkadaşlar işte. Benim de kafam gidiyor gider. Dur ben hemen duraksama yapıp geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar buraya yazacağım şeyi hatırladım. Ne yazacaktım biliyor musunuz? Bilmiyorsun tabii ki de, anlatayım ben o yüzden. Diyecektim ki arkadaşlar şöyle oldu işte, bu şeyi yaptım falan anlatacaktım size ama yapamadım o şeyi. Neden biliyor musunuz? O internet şeyinden az önce söylemiştim. Aa, benim kafa gitti.
İşte o şeyden ben sizin artık lakap taktım. Ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Katır kutur yenilebilecek eriklerim. Erik meyvesine bayılıyorum da çilek de yanında özellikle çıldırırım ha. Evet arkadaşlar, yazacağım şeyi şimdi yazarım, belki olur, internet sorundandır. Evet arkadaşlar, yazacağım o şeyde kesinlikle herkes unuttu o şeyi. Çok kötü oldu <laughs> diyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve.